Arkadaşlar merhaba. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyoruz. Bugün Fatma Hanım'ın Günlüğü YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Annemle beraber bugün poğaça yapacağız. Sade, çok güzel, puf puflu bir poğaçayı annemle beraber hazırlamaya çalışacağız. Anneciğim merhaba öncelikle.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar elimizde 3 adet yumurta, 1,5 bardağı su var.
Selam yavrum.
Sütümüz, unumuz, yağımız, şekerimiz, başka ne katıyoruz anneciğim?
Tuz.
Tuzumuz var. Bunlarla beraber ilk olarak göstermemiz gereken şey ne anneciğim?
Öncelikle 3 yumurtamızı ağıyla sarısını ayırıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi yumurtalarımızı ilk olarak aklarını ayırmamız lazım.
Biz 3 yumurtayı sarısıyla ağını ayırdık.
Daha önceden biz bu işlemi yaptığımız için size bunu göstermek istemiyoruz. Şimdi şuradaki olması lazım, doğru mu anneciğim?
Evet, şimdi şöyle biz beyazını koyduk o şeyimize, kabımızın içine. İçerisine bir pakette maya koyduk. 2 pakette maya koyduk.
2 paket, bu ne mayası anneciğim? Kuru hamur mayası.
Kuru. Evet.
Gördüğünüz gibi 2 paket maya, yumurtanın beyazı değil mi anneciğim? Sarısı mı?
Beyazını koyduk.
Yumurtanın beyazı. Başka bir ne koyduk?
Sarısını ayırdık.
Sarısı burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Başka ne koyduk anneciğim?
Şimdi çırpıyoruz.
Evet, sadece maya ve yumurtanın beyazı. Şu anda çırpma işlemi ne kadar sürecek anneciğim?
Ya, iyice çırpacağız.
Kıvam olarak nasıl bir kıvam olması gerekiyor?
Kıvam ikisi de birbirine iyice işleyecek. Göz kararıyla.
Göz kararı şekilde ortalama 2-3 dakika karıştırıyoruz.
2-3 dakika.
Daha güzel, daha böyle kabarık olmasını istiyorsanız yani mayayı iyice yumurtayla karıştırmanız gerekiyor.
Yumurtanın beyazı.
Evet, yumurtanın beyazı. Biz bu arayı size göstermemek için videoyu hemen atlatmalı şekilde yapacağız arkadaşlar. Karıştırdıktan sonra hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi karıştırmamız bitti. Sıradaki işlem olarak sanırsam 3 yemek kaşığı şeker atıyorduk değil mi anneciğim?
Evet yavrum.
3 yemek kaşığı şeker atıyoruz. Biz fazla şekerli sevmediğimiz için 3 yemek kaşığı kattık arkadaşlar. Siz kendiniz eğer fazla şekerli istiyorsanız 4, 5, 6'ya kadar çıkabilirsiniz. Daha sonra 2 tatlı kaşığı da tuz atıyorduk sanırım. Doğru mu anneciğim?
Evet, hepsini beraber.
Evet, karıştırma işlemimiz bitti. Şimdi şekerimizi atalım anneciğim. Evet, şimdi şekerle tuzumuzu da eklediğimize göre daha sonraki işlemimiz ne olacak anneciğim?
4 su bardak süt.
Şimdi arkadaşlar biz bu poğaçayı 3 tepsilik yapacağımız için biz 4 bardak süt koyacağız. Eğer siz bir tepsilik istiyorsanız 1 su bardağı süt yeterli olacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi annem süt ekliyor.
Üçüncü bardağı koyduk şu anda. Daha fazla süt koyarsak ne gibi şeyler olur anne?
Tepsimiz çoğalır. Hamurumuz çoğalır.
Yani tadında veya aromasında değişik bir şey olur mu?
Yok. Olmaz. Sadece çoğalır. Yani hamurumuz çok olur.
Anladım. Gördüğünüz gibi 4 bardağı sütümüzü ekledik. Dediğim gibi akşama bizim kendimizde özel misafirlerimiz olduğu için biz 3 tepsilik bir poğaça yapıyoruz. Siz eğer bir tepsilik istiyorsanız bir bardağı süt yetecektir. Daha sonraki işlemimiz ne olacak anneciğim?
Yağ koyacağız.
Evet, 2 çay bardağı, 2 su bardağı mı?
Su bardağı.
2 su bardağı çayımızı ilave ediyoruz. İkinci bardağı ilave ediyoruz şu anda.
3 tepsiye.
Çok yağlı olmadı mı anne öyle?
3 tepsi yapacağız ama.
3 tepsilik olduğu için.
Tabii bardağımız o kadar büyük değil.
Anladım.
Normal bardak. Şimdi 1,5 su bardağı.
Evet, yağları ilave ettikten sonra 1,5, bizim bardaklarımız biraz büyük.
Şu yarım.
Bu yarım su bardağı. Bardağın bir boyutunu gösterseydik anne. Bardağımızın boyutu biraz büyük olduğu için bize 1,5 su bardağı yetiyor.
Bu yağ bardağımız.
Yani siz eğer kendiniz bir tepsilik yapacaksanız şu şekildeki bir çay bardağıyla veya su bardağıyla 1,5 bardak yeterli olur sanırım, değil mi anne? 1,5 su bardağı yağ ilave ediyoruz. Daha sonra yağımızı, sütümüzü, tuzumuzu, şekerimizi attıktan sonra bolca karıştırıyoruz herhalde.
Karıştırıyoruz.
Bu işlem ne kadar sürecek peki anne?
Fazla sürmüyor. Hemen şöyle karıştırmak. İçindeki malzemeleri bir karıştıralım.
Evet, karıştırmamız bittikten sonra daha sonra unumuzu ilave ediyoruz. Yaklaşık biz 3 tepsilik yapacağımız için 7 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Eğer sizin aynen azar azar şekilde ilave edeceğiz.
Azar azar.
Sizin bir tepsilik un kaç bardak koymanız gerekiyorsa, yani 4 veya bilemediniz 5 bardak su bardağıyla un ilave etmeniz yeterli olacaktır.
Ben eklemeye başladım.
Evet, yavaş yavaş, yani sağa solda pisletmeyelim anne.
Pisletmek değil o.
Yani dağıtmadan lütfen titiz çalışalım.
Dağıtmayalım tabii ki.
Evet Fatma Hanım, daha sonraki işlemimiz ne olacak acaba?
Yoğuracağız şimdi.
Hamurumuzu yoğurma aşamasına geliyoruz. Yoğurma şeklini de gösterelim size de. Evet, yoğurma aşamasına geçtik şu anda.
Yaklaşık kaç dakika böyle yoğurmamız gerekiyor anneciğim?
İşte kıvamını alana kadar.
Kıvamını nereden alacak arkadaşlar?
Kıvamını nereden alacak? Yoğurdukça zaten belli olur.
Yani neyi belli olacak?
Büyük bardaklarla olsun. Şöyle yumuşak.
Hamur ne cıvık bir şekilde ne sert bir şekilde. Yani böreğin kıvamını nasıl diyeyim ben size? Böyle fazla yumuşak olmayacak, fazla sert de değil. Bunun tam ortası olması gerekiyor. Bunu da sizin kendi yaptığınız un, yani un ekleyerek veya su ekleyerek bunu kendiniz elle veya göz ile kontrol edebilirsiniz. Yaklaşık ortalama 2-3, yani maksimum 5 dakika aralığıyla yoğurmaya devam ediyoruz. Bunun üzerine ekstra bir şey ilave etmemiz gerekiyor mu anneciğim?
Yok artık. Başka ilave yok. Sadece kıvamını tutturacağız.
Daha sonradan fırına vereceğiz. Bekleyeceğiz sanırım.
Evet, biraz mayalandıracağız.
Tamamdır arkadaşlar. Bu yoğurma işlemi bittikten sonra hemen devam ediyoruz sizlerle beraber. Evet, şu anda hamurumuz kıvamını o aldı. Dinlenmesi için farklı bir kaba koyduk. Ne kadar bekleyecek anne bu kabın içinde?
Yarım saat.
Yarım saat süreyle bunu bekleteceğiz. Daha sonradan fırına vereceğiz. O aşamaya geldiğinde videomuz tekrardan devam edecek. Şu anda kabımızı alıyoruz. Dinlenmesi için kenara bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda hamurumuzun dinlenmesi bitmiş durumda. Tepsiyi aldık. Tepsinin altını ilk olarak yağlıyoruz. Yağladıktan sonra hamurumuzu şu şekilde elimizde gezdirerek yuvarlıyoruz. Çok zor bir işlem değil herhalde anne bu.
Hayır, hemen şöyle küçük bir parça. Parçaları kendileri ayarlarlar. Küçük olması daha önemli. Çünkü kabaracak bir de. Şöyle.
Daha sonra tepsimizi diziyoruz. Dizdikten sonra yumurtanın sarısı.
İçlerinde hiçbir şey yok.
İşlerini biz sade sevdiğimiz için sade yapıyoruz. Siz kendinize göre, keyfinize göre, zevkinize göre ister patatesli, ister haşhaşlı, ister kıymalı.
Patatesli, peynirli, kıymalı.
Kendiniz nasıl böyle canınız istiyorsa o şekilde koyabilirsiniz. Evet, hamurumuzu şu anda yoğurduk, dinlendirdik, yuvarladık, tepsimizi hazırladık, altını yağlıyoruz. Daha sonra fırına 2 dakika kısık ateşte dinlenecek şekilde 2 dakika sonra çıkartıp hamurun üstüne yumurta sarısını sürüyorduk değil mi anneciğim?
Evet, yumurta sarısını süreceğiz.
Yumurta sarısını sürüp 200 derecede yaklaşık 20 dakika fırına koyuyoruz. Ve daha sonra leziz ve mükemmel derece poğaçalarımızın afiyetle yiyoruz. Şimdiden hepinize afiyet olsun arkadaşlar.
Evet, yumurtanın sarısını hamurun üstüne bir güzel yedirdik. Daha güzel, daha kızarık, daha desenli gözüksün diye. Biz kendi zevkimize göre susam oluyor değil mi anne bu? Çörek otu.
Çörek otu.
Çörek otunu yani göz standardı fazla olmayacak şekilde hem tadının lezzeti güzel olsun hem de şık ve güzel dursun diye.
Hem de mübarek.
Mübarek.
Peygamber Efendimiz çörek otunu şifası çok bol demiş. Yani bol bol tüketin demiş çörek otunu. Kokusu çok güzel zaten çörek otunu.
Biz çörek otu kullandık. Siz dilerseniz susam, dilerseniz farklı baharatlar şeklinde kullanabilirsiniz.
Onlar susam. Baharat değil bu, değişik bir şey. Tabii bu da baharat sayılıyor ama bu hamurlar için bak.
Evet arkadaşlar, şu anda hamurumuz bitti. Fırına yerleştirmek için hazırlıyoruz. Dediğim şekilde 200 derecede yaklaşık 20 dakika fırında kaldıktan sonra afiyetle yiyoruz. Evet, poğaçalarımız gördüğünüz şekilde çok güzel oldu arkadaşlar. Biz yemeğe başlıyoruz. Misafirler de gelmek üzere. Herkese şimdiden afiyet olsun.